Vuslat, hasret, işte o istek.
Hasret.
Çok güzel. Kızdığımızda ne olur bir de heyecan olur.
Heyecan. Heyecan. Kararında. Kararında.
İşte o kadar. Tamam.
Özetlemek.
İşte bu kadar. dokuz yüz puan daha. Aşırı mide fesadı dokuz yüz puan değerinde.
Mide fesadı. Keşke almasaymışım.
Sinem Hanım için alkışlar.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim efendim, iyiyim. Güzel performanslar izledim ama bir şanssızlıktır. Önce Yasin Bey'i yakaladı.
Evet.
Enes Bey'le birlikte eğlendik.
Evet, Enes Bey'le dışarıda da konuştuk zaten.
Yani
Eğlenelim, keyif alalım, üzülmeyelim. Onu yaptı zaten kendisi.
o numara. Yok yok numaraydı o. Her şey yolunda gitseydi görürdünüz siz onu nasıl ilerliyordu da. Baktı ki kendi istediği sonuca ulaşamayacak. Muhtemelen aklında kazansam da kaybetsem de şu puanı alayım diye bir hedef vardı. Baktı ona ulaşamayacak. O makaraları koyverdik. Güzel de olmadı mı?
Çok iyi oldu.
Gayet güzel oldu.
Daha unutulmaz belki.
Çok teşekkür ederim. Hakikaten benim için de öyle. Zehra Hanım sekiz bin sekiz yüz puanla şu anda hafta şampiyonluğuna adaydır. Bu demektir ki size on tane harf alma hakkı bıraktı.
Tamam.
Süre altı saniye.
Süre? Altı saniye.
Eğer ki onunu birden aldık diyelim. Evet efendim, yedi saniye arttıracağız.
Tamam. Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırım.
O derin nefesleri alıp veriyorsunuz yine ama bence küçük bir ara verelim.
Evet. Evet. Tamam. <laughs> Evet.
Biraz daha nefeslenelim. Çünkü kötü bir haberim var. Geçen sefer de dört harfli cevaplardan ikincisi grubun içerisindeki en zor dört harfli cevap demiştim ya. Burada da öyle bir şey var.
Lanetim bu benim.
Rol oynamak kadar olmasa da yine on harfli cevaplardan bir tanesi de dertli. Hazırlığınızı ona göre yapın. Nefes alışı verişi ayarlayın. Biz de küçücük bir reklam arası verelim. Geri döndüğümüzde Sinem Hanım mı Zehra Hanım mı bu haftanın şampiyonu olacak hep birlikte öğreneceğiz. Çok teşekkür ederiz efendim. İzmir'den kalkıp gelen, bizi çok mutlu eden Sinem Hanım geçen sefer dokuz bin beş yüz puanla gün şampiyonluğuna uzanmıştı. Bugün efendim sekiz bin sekiz yüz puanla şu anda hafta şampiyonluğuna aday olan Zehra Hanım'ı geçmek için Benjamin'in karşısındaki yerini aldı. on dört tane soru, en fazla on harf alabiliriz. onunu birden alırsak yedi saniye arttıracağız. İşte bu da ilk sorunuzdur. Sevimli, hoş ve güzel, bu anlamlarda çok sevimli bir sıfat. Çok sempatik bir sıfat.
Cici.
Cici, dört yüz puan.
İkincisi de cici. <laughs> İkinci, hakikaten ikincisi de çok cici ama biraz naftalinli.
Tamam.
Bir bakın. Halk dilinde küçük ve masum çocuk.
Velet değil.
Velet mi? <laughs> Pek masum çocuğa velet demezler.
Melek.
<laughs> Melek filan onlar zaten beş harfli.
Peri.
Biraz eski bir kelime.
Bala değil, uşak değil.
Hı, bala filan değil onlar bebek.
Küçük ve masum çocuk. Bir harf alayım ben.
Hı hı. Buyurun. Ne istedin masumdan?
Sabi.
Oldu bu iş. üç yüz puan kazandırdı. Şimdi efendim bir açıklama yapacağız. Değerli bir taşın ismini istiyoruz sizden. Beş harfli olduğunu zaten biliyorsunuz. Evet. Aklınıza gelenlerin hepsini sayın bence.
Tamam.
Sakın harf almayın ama. Buyurun gelsin. Pembe veya erguvan tonları ile karışık koyu kırmızı renkte değerli bir taş.
Yakut.
Ne dersiniz?
Yakut.
Durdurur da söylersiniz. beş yüz puan kazanırız.
Bir an yeşile gitti aklım. Tamam.
Ne oldu?
Bir an yeşil taşa gitti aklım. Yakut muydu değil miydi?
Yeşim.
Yeşil, zümrüt. Tamam.
Bence bu gibi durumlarda en güzeli hani böyle tereddüt varsa aklınızda birden fazla da cevap varsa pat.
Hepsini saymak lazım.
Evet, elmas, yeşim illaki yakuta denk geliriz bir yerde.
Evet. Doğru.
Şu bu yöntemin kullanılabileceği bir soru değil. Öyle bir kelime ki gayet iyi bildiğiniz bir kelime ama akla ya gelir ya uğraştırır.
Tamam.
Bir bakalım. Tercih edilen, çekiciliği olan. Sakin, bulursunuz bunu harf almadan. Tercih edilen, çekiciliği olan, çekiyor. Nesi var demek ki?
Al beni.
Al beni değil.
Cazip.
Nedir nedir?
Cazip. Cazip.
Cazibesi var, cazip. Bravo. Çok iyi hakikaten. Odaklanmanız harika Sinem Hanım. Buyurun geliyor yeni soru. Diyor ki ısrarlı öğüt, baskıcı hatırlatma, üstemeli uyarı. Üstelemeli uyarı, özür dilerim.
Üstelemeli uyarı, ısrarlı öğüt.
Israrlı öğüt, baskıcı hatırlatma, üstelemeli uyarı. Ne olabilir bu? Arapça kökenli bir kelime aradığımız.
Arapça. Üstelemeli uyarı.
Bak parana dikkat et. Düşürme sakın.
Ben bir harf rica edeceğim.
Buyurun, ısrar değil bu.
Teşekkürler.
Bunda uyarı var, öğüt var, hatırlatma var. Aman üşütme. Üstünü açma, şapkanı çıkarma.
Dilimin ucundan.
Neydi o?
Tenkit değil.
Tenkit değil, tenkit gibi bir şey ama.
Evet.
Sıkı sıkıya tembih.
Tembih.
İyi miyiz?
İyiyim.
İyiyiz, iyiyiz.
Evet.
iki dakika on beş saniyemiz var, süremiz gayet güzel. altı harfli cevapları da bitirmek üzereyiz. Bu da tembihten daha çabuk cevaplayacağınız bir kelime bence. Görelim.
İnşallah.
Bir dinin buyruklarını yerine getirme.
İbadet.
İbadet. altı yüz puan değerinde iki bin sekiz yüz yaptı. Zannediyorum ilk yedi harfli cevapla birlikte üç binin üzerine çok rahat çıkacağız. Hemen görelim efendim. İki kelimeden oluşuyor. Sözlü, özür dilerim. Sözü, konuşmayı uzatma anlamında bir emir sözüdür. İki kelime.
Kısa kes.
Çok güzel Sinem Hanım. Bravo. Bir böyle korkutur zannediyordum. Bu ne ki filan dersiniz. Bir de ben de yanlış okudum ya. Hiç beklemediniz bile maşallah. Hadi bakalım. Yine iki kelimeden oluşuyor. Yedi harfli cevaplarında sonuncusunu oluşturuyor.
Tamam.
Sorusu şöyle. Demiş ki sonu ve sonucu belli olmayan. Bu anlamda bir söz. Sonu ve sonucu belli olmayan iki kelime.
Ucu açık.
Yahu çok iyisiniz. Bunlar harf alınan sorular. Vallahi öyle. Hem bu kadar kısa hem bu kadar net, tebrik ederim sizi. Buyurun bakalım yenisine. Sekiz harfli. Bu daha kolay bence ucu açıktan. Göz alıcı şeyler kullanarak gösterişli bir duruma getirmek, süslemek. Hayır, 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 hayır.
Boyamak değil. Süslemek. Göz alıcı şeyler kullanıyor.
Nereyi süsleriz?
Odayı, kişiyi.
Odayı.
Göz alıcı.
Ya da mesela misafir gelecek.
Evet, bir saniye.
Şimdi öyle bir masa hazırlarız ki
Donatmak.
donatırız masayı. Çok garip bir kelime.
Öyle mi?
Ama hemen hemen eş anlamlısını tırnak içerisinde verdiğim için bence siz o beş harfliyi gördüğünüz zaman bunun sekiz harfli eş anlamlısı neydi deyip sekiz yüz puan birden kazanırsınız bu sorudan. Zaten bir buçuk dakika süre var. Herhangi bir şekilde takılırsak da efendim harf almak yerine rahat düşünelim.
Bir buçuk dakika. Son bir şey soracağım.
Buyurun.
Kaç harf alma hakkım kaldı?
Şu anda, şu anda sekiz tane harf alabiliriz.
Evet şu an. Tamam.
Elimde sadece beş tane soru kaldı. sekiz tane harf alabilecek durumdasınız.
Tamam.
Rahatsınız maşallah yani. Zaten sekizini birden alırsanız altı saniye, yedi saniye arttıracaksınız.
Yedi saniye.
Ona da imkan verir, süremiz var.
Tamam.
Sakin olalım, rahat rahat soruyu okuyalım. Diyor ki argoda şımarık ve delice tavırları olan, daha güzeli zıpır.
Ee, iki kelime mi?
Zıpır kelimesinin tek kelime, zıpır kelimesinin sekiz harfli eş anlamlısını istiyorum sizden.
Zıpır. Yerinde duramayan, hareketli.
Zıpıra çok benzer bir kelime istiyorum. Böyle sanki uydurulmuş bir kelime gibi.
Zıpır.
Hani o deli, delişmem filan, <clears throat> zıpır gibi bir şey arıyorum. Zevzek gibi bir şey arıyorum.
Zottirik mi?
Zottirik, <laughs> zottirik gibi de bir şey arıyorum ama sözlükte olsun.
Anladım. Ben bir harf rica edeceğim.
Yani Türk Dil Kurumu güncel Türkçe sözlüğünü almış olsun. Yoksa zottirik de candır.
Zıpır.
Zıpır. Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha lütfen. Bakın P var. Sondan üçüncü. Bir harf daha mı?
Zırtopoz.
Zırtapoz altı yüz puan değerinde.
Zorladı beni bu biraz, evet. Saniyem gitti, ona bozuldum biraz.
Hiçbir şey olmaz. otuz üç saniye var. Cevapladığınız kelime zaten zırtapozdu efendim. Bir dakika değil, üç dakikada harcasanız kim diyebilirdi ki size niye o kadar süre harcadın?
Zor, evet. Çok zor.
Bizim ayıbımız. Türk Dil Kurumu'ndan ödül almış yarışmayız. Sorduğumuz kelimeye bak, zırtapoz.
Benim söylediğim kelime de uymadı biraz ama.
Hiçbir şey olmaz. Elimde dört tane soru var. Bunların akarı kokarı yok.
Tamam.
Rahat ilerlerler. Arada bir tane <laughs> zırtapoz sorusu olan var ama onu da harf almadan cevaplayabilirsiniz eminim.
Tamam.
Altı tane harf alabilirsiniz son dört soruda. Lütfen onu da unutmayın.
Tamam.
Buyurun. İlk dokuz harfli cevabın sorusu. Mecazi anlamda birinin namusuna, onuruna, adına halel getirmek, kirletmek.
Kirletmek.
Çok güzel. Sizin yemekle aranız nasıl?
Yemeği severim.
Yemeği seversiniz.
Yapmayı sevmem.
Yani bir çiğ köfte göremeyeceğiz sizden kazanırsanız, öyle mi?
E, yok. Yok. Yanına ayran getirebilir miyim?
Yanına <laughs> getirebilirsiniz.
<laughs>
Burada bir tabir var.
Tamam.
Müstehcen köfte.
Kadın budu.
Oldu bitti. dokuz yüz puan. Son iki soru efendim.
Son iki soru.
Buyurun gelsin. Tek kelimedir, şöyle sorulmuştur. Mecazi anlamda birine, bir şeye bağlanmak, ısınmak, yabancılamamak.
Bir harfi rica edeceğim.
Aldık bir harf, unutmayın beş tane daha alırsınız isterseniz.
Mecazi anlamlar biraz.
Hadi bir tane daha.
Evet, bir tane daha rica edeyim.
Bir tane daha aldık. O kişiyi ya da şey...
Kanı ısınmak.
Hayır, tek kelime.
Ah.
Birine, bir şeye bağlanmak, ısınmak, onu yabancılamamak, kendinden saymak.
Birine bir şeye bağlanmak, ısınmak.
En güzeli o. Kend...
Benimsemek.
Benimsemek. sekiz yüz puan değerinde.
Son sorumuz değil mi?
Son sorumuz, son cevabımız efendim. Dikkatli olunuz. Bana soracak olursanız kirletmekten zor. Kadın budundan kesinlikle zor. Benimsemekten de biraz zor.
Peki e, kaç saniyem vardı?
Son dokuz saniyeniz, dört tane harf alabilecek durumdasınız mı?
dokuz saniye.
Hayır.
Değil.
Çünkü dördünü birden alırsanız zaten yedi saniye arttıracaktınız. Üç diyelim biz.
Tamam.
Üç diyelim, kendimizi güvende hissedelim.
Temiz olsun, evet.
İki kelimeden oluşuyor efendim bu cevap. Mastarla bitiyor yine. Hani şu Zehra Hanım'a sorduğum heba etmek vardı ya, ona benzer bir şey ama biraz daha oyuncaklı bir tabir.
Evet.
Hadi gelsin. Teklifsiz konuşmada hiçbir işe yaramadan boşa harcanmak.
Harf alayım.
Harf istedik. Bir tane daha mı?
Bir tane daha harf rica edeyim.
Bir tane daha. Üçüncü de gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin be.
Hiçbir işe yaramadan boşa harcanmak.
Çok güzel. İki kelimeydi.
Güme gitmek.
Güme gitmek.
dokuz bin olmadı.
Evet olmadı.
Canınız sağ olsun.
Canımız sağ olsun.
Canınız sağ olsun. sekiz bin dokuz yüz puan artı bir saniyeyle bugünün şampiyonu oldunuz efendim. Zaten o dokuz binler, dokuz binin üstü filan tur finalinde lazım. Orada hadiseyi nakite çeviriyoruz.
İnşallah.
Şimdi burada ne kazandınız? Öncelikle gönülleri. Lütfen kocaman bir alkış.